E, merhabalar arkadaşlar. Şimdi hep düz fön istiyordunuz. Ben unutuyordum. Bugün hazır fırsat bulmuşken e, aklıma geldi. Sizin için çekiyorum. Her zamanki gibi benim ayrımım arkadaşlar. E, kulak arkasından bir sağ bir sol ayırıyorum. Biliyorsunuz kesimde de böyle ayırıyorum. İşte ombrede de bu şekilde ayırıyorum. E, saçımız çok hafif nemli ya da e, kuruya yakın olsun. E, bazı saçlarda hafif daha nemli tercih ediyorum. Şimdi saçımız kuru, e, bir serumu var. Ben o yüzden tekrar nemlendirmedim. Ama zor saçlarda ya da böyle fön almayacak gibi hissettiğiniz saçlarda hafif bir fön suyuyla falan nemlendirebilirsiniz. E, ama ben biraz şey tarafıyım, doğal saç, temiz saç tarafıyım. Saçı ayırdım. E, pensimin ucuyla arkadaşlar, bu pensler çok kullanışlı. Şöyle istediğiniz kadar saçı kavruyor. Şu şekilde hiç havaya kaldırmadan dümdüz gidin. En önemli şeylerden biri arkadaşlar, e, saçı böyle düzgün ayırmanızdır. Düzgün ayırmadığınızda bu saçı fönlüyorsunuz ya, zikzaklı olduğunda fönü vurduğunuzda burada bombe yapmak isteseniz yukarılı aşağılı olduğu için güzel olmaz. Hepsi düzgün çizgide olacak, profesyonel fön çekeceksiniz. Şimdi ben size göstereyim. Ee, burada arkadaşlar mesela saçın ucunu eğer dümdüz yapmak istemiyorsanız e, şu şekilde fırçayı sarın. Bakın fırça sımsıkı tutuyor saçı. Hiç böyle şu şekilde yaptığınızda dümdüz basit ve basık bir fön olur. Ne yapıyoruz? Fırçayı alıyoruz buraya. Eğer saçı hakim olmak istiyorsak, zorlu bir saçsa şu şekilde tutuyoruz. Bunu fırçayı hep yavaş yavaş çevirin arkadaşlar. E, hafif oval yapmak istediğinizde fönü buradan tutun şu şekilde. Böyle böyle çevire çevire rüzgarıyla içine sokun. Hafif böyle yuvarlayın ileri geri ileri geri. Ama dümdüz yapacaksanız bu şekilde gelin. Böyle dümdüz fönlüyorsunuz fönlüyorsunuz. Bu ucunu böyle fönleyerek düz bitiriyorsunuz. Şimdi dümdüz olan bu. Bu şekilde bitiyor. İçine yuvarlayacaksanız böyle e, fönü de hep e, saçı fırçanın içine sokacak şekilde tutuyorsunuz. Şimdi iki şekilde gösterdim. Fönü tutarken de neye dikkat ediyorsunuz? Saça hakim olabilmek için e, fön böyle e, karşıdan dümdüz tutarsanız dibini basar. Eğer biraz bombeli istiyorsanız hep karşıdan saçı içine böyle itecek şekilde rüzgarı veriyorsunuz. Sonra buraya içe alacaksanız eğer hafif böyle yapıyorsunuz. O saçı içine içine itip yuvarlıyor.
Saçı ikiye bölüyoruz. Mesela hafif dipleri bombeli seviyorum ben. İpler hacimli her zaman daha havalı ve güzel olur. Bakın fırçayı hep ileri geri yapıyorum. Eğer yedirmek istiyorsam, e, şimdi gördüğünüz gibi aslında on on beş dakikada mükemmel fön çekersiniz. En önemli şey çizgi, ayrımlarınız çok düzgün olacak. Böyle saçma saçma çeken insanlar var. Kesinlikle beğenmiyorum. Ve, e, şu şekilde şimdi göstereceğim. Hızlı hızlı şov yapıp saçı, e, elektriklendirmek yerine güzel onu böyle bir sanat yapar gibi yedirerek fönlemek daha önemli. Şimdi böyle böyle yapıyorlar arkadaşlar. Bunu yapıyorlar, yapıyorlar. Saç artık o kadar, e, fönü yemiyor ve kendinden perişan oluyor ki. Bu değildir. Bu saçı aldınız, hakim oldunuz. Şu şekilde yedire yedire güzelce, daha sakin ama fön gerçekten saçı düzeltecek şekilde ütü gibi. Pırıl pırıl olur. Eğer dibe yaklaşacaksınız şu şekilde. Ama yine mutlaka alttan kaldıracaksınız. Ve hafif saçın ucunu şöyle indirdiğinizde saç daha yumuşak, daha güzel durur.
Mesela gördünüz mü bilmiyorum. Saçı öyle bir fönledim ki burada tepeden yukarı alarak şöyle. Neden öyle bir şey yaptım? Aynı krepe yapmış gibi saçınız böyle bombeli ve hacimli durur. Gördüğünüz gibi hiç krepesiz. Krepeli gibi durur. Ee, bir de fön çekmek arkadaşlar saça asılmak değildir. Yani e, saça asıldığınızda daha güçlü bir fön olmaz. Fönü sadece sakin ve güzel yedirdiğinizde güçlü ve güzel bir fön olur. Mesela ben şu an tek kat çekiyorum. İnanın bu fönü yıkamasın üç gün kullanır. Hani fönü saça yedirmek çok tuttuğunuzda saçı yakarsınız. Sürekli müşteriniz olur. Böyle bir süre sonra düzleştirici yapmış gibi saç mahvolur. Ama belli bir mesafeden fönü güzelce yedirerek yaparsanız her gün fönleseniz bile saç zarar görmez. Bu yanda da arkadaşlar. Şimdi bu alttan da fönü verin şu şekilde. Güzelce böyle kaldırın. Kıvırcık olabilir çünkü. Şu önden de alıyor mu şey? Önden de şu şekilde böyle verin. Sonra e, arkadaki gibi bu şekilde fönleyin ve nasıl yuvarlak mı indirmek istiyorsanız yuvarlayın. Düz mü indirmek istiyorsanız düz düz bitirin. Ama hep ayrımınız, bakın dikkat edin, hep tek çizgidir. Şimdi e, bir yanı şu şey düşünün arkadaşlar. E, kaş ortasından bir kahkül ayrımı vardır ya standart. Bu kafanızda bu ayrım hep olsun. Bir yanı çektim geldim buraya. Aslında şuradan ayırıyor. Öyle de fönleyebilirim. E, ama sizin hepinizin işine yarayacak. Müşteri sağa da ayırsa sola da ayırsa o şekilde bir fön çekeceğim. E, bu yanı bu kahkül kaş ortasına kadar geleceğim. Bu yanı geleceğim. Buranın bir kısmını arkaya bir kısmını öne alacağım. Elimle alıp dağıttığımda e, istersem ortadan ayırırım, istersem yana ayırırım. En ideali budur. Özellikle mesela e, önünde problemli insanlar vardır ya, o önüne doğru çektiğinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Şimdi o şekilde çekip göstereceğim de size.
Şimdi bir kısmını arkaya alıyorum. Hem hacimli durur. Ama e, saç diplerine iz yapmamaya dikkat edin. Mesela daha hacimli dursun istiyorum. Buradan da vururum. Bu sefer saç daha bombeli durur. Hep yukarı yukarı fark ediyorsanız ve hep fırçamı çeviriyorum. Saça asılmıyorum. Yumuşak hareketlerle fırçanızı çevirin. Takıldığı yerde çevirin, çevirin. Bırakın. Bakın mesela saç buradan ayrılıyor. Ama ben şimdi öne doğru çekeceğim. Sonra istediğim yana ayırabilirim. Ondan en son sağa ya da sola ayırmak istersem hafif bir şey yapabilirim. Ama bu şekilde yaptığınızda önü basık olmaz. Sonra diğer saçlarla böyle alıyorum ki daha uyumlu bir geçiş olsun diye. Şimdi bu saçı arkadaşlar istediğiniz yana ayırabilirsiniz. Şimdi bu şekilde fönlediğinizde elinize mutlaka bir e, serum olabilir. Saç elektriklenmesin diye. E, benim çok eski usulümdür bu. Minicik böyle minicik e, bir nokta kadar diyeyim yani. Brilyantin ve jöleyi alıyorum şu kadar. Saça geçmeyecek kadar. Sadece elimdeki elektriği alacak kadar. E, saçı alıp şu şekilde yaptığınızda ben iki kat fön çekiyorum. Şimdi size göstermek için uzatmak istemedim. Bakın normalde müşterim yandan ayırıyor. Ne yaptım? Ortadan da ayırdım. Yana da alabilirim. Bu şekilde fönlediğinizde. Bu yana da alabilirim.
Gördüğünüz gibi saç hiç sönmez ve yapışmaz. Şu yana da alabilirim. Çünkü fönümü şey çektim. Yani unisex diyelim. Yani istediğimiz tarafa saçı ayırabiliyoruz. Bu şekilde. Atıyorum aksi bir saç, hafif bir fırça daha geçersiniz, bu kadar. Ama bu şekilde fönlerseniz ister ortadan ayırın, ister yandan ayırın. Gördüğünüz gibi saç böyle şöyle yapışıp kalmaz. O bir şeydir. Ee, aslında ustalığı gösteren şey saçı böyle fönlemektir. Bu şekilde hareketli, hacimli. Gördüğünüz gibi hiç krepe, hiçbir şey yok. Ve saç gayet şey. Normalde de ikinci katta biraz daha kalın tutamlarla aynı fönü hızlı hızlı geçiyorsunuz. İkinci katı çektiğinizde de zaten sütun gibi olur. Bozulmaz. Düz fön isteyen arkadaşlara <laughs> aklıma gelmişken çekmek istedim. Fönümüz bu. Şöyle bir etrafından çekebilirsin. Mesela şuradaki duruşunu.